Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 13 Ekim Cuma gününün iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Videoyu biraz geç çekmek zorunda kaldım. Çok çok özür diliyorum sizlerden. Akşam saatlerine çekmek zorunda kaldım. Yetiştiremedim programlarımı ama faydalı olacaktır. Büyük ihtimalle bizim milli takım maçı başlamadan önce yüklenir ya da o sırada yükleniyor durumunda olmuş olur. Evet babalar, şöyle yapacağız. Bugün siz değerli dostlarım 13 Ekim Cuma gününden 4 tane karşılaşmayı sunacağım. Aynı zamanda da 14 Ekim'den de bir tane maç söyleyeceğim cumartesi gününden. Ama öncelikle altını çizmemiz gereken bir yer var baba. Ne burası? Abi bu bahisleri alırken bir önceki videoda ne dedim sana? 100 lira atıyorsan 25 lira at. 1000 lira atıyorsan 250 lira at. 10.000 lira atıyorsan 2500 lira at. Yani ne demek istediğimi anlatabilmişimdir umarım. Yani milli maçlar olduğu için sıkıntılı. Bu oyuncular sürekli birbirleriyle futbol oynamıyorlar. Aynı zamanda da aynı milli takımdaki aynı hoca değil. Yani kulübündeki hocalarla değiller. Çoğu birbirini tanımıyor bile. Ciddi anlamda söyleyebiliriz. Çoğu birbirini tanımıyor bile. O yüzden burada biraz keyfine kaçacağız işin. Canlısı ayrı. Canlısını izlersin, alırsın. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim değerli dostlarıma. Biliyorsunuz basketbollar var, Euroleague var, işte aynı zamanda bizim Türkiye'dir vesaire vesaire onlar var. Onları değerlendiriyoruz. Bunları da değerlendirmek isterseniz ayrı bir şekilde değerlendiririz. Mesela ben ne demiştim? Cuma gününe, pardon özür diliyorum. Perşembe gününe 300 beğeni gelirse büyük ihtimalle gelecek. Kuponumuzu da oraya vereceğim. Perşembe gününe 300 beğeni çünkü oraya doğru gidiyor. Bir önceki paylaştığımız video. Herkese teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde beğenilerimiz gelirse bu kez oradan canlı tahminler de paylaşırız. Canlı maçlar da paylaşırız. Minimum 300 beğeni gelirse. Yani yok yattım battım böyle şeylere gerek yok. Çünkü neden babacığım? Bunun uyarısını en başta altını çizerek zaten yapıyorum. O yüzden buraları lütfen bu şekilde atlamayalım. Altını çizerek dinleyelim. Hatta şöyle söyleyeyim. Mesela bakın biliyorsunuz bizim bir WhatsApp grubumuz var. Sürekli övdüğümüz, sürekli anlattığımız değil mi? Bak WhatsApp grubumuza ne yapmışız baba? Yani WhatsApp grubumuza nasıl gidiyoruz bu arada? Basketbolda gidiyoruz. Mesela pazartesi günü biliyorsunuz çok güzel bir maç vardı. Karşıyaka Fenerbahçe maçı. İlk yarıyı Karşıyaka'nın kazanacağı yönünde bahisimiz vardı. WhatsApp grubumuzda. Buradan değerlendirdik. Güzel bir sonuç da aldık. Bir sonraki gün, bakın bir sonraki gün salı gününden bahsediyorum. %100 kapattığımız günden bahsediyorum. 2 tane kupon verdim. 2 tane günden kuponunu verdim.
Güzel bir kupon yaptık değerli dostlar. Burada mesela şöyle <clears throat> göstereyim. 2,5 basketbol kuponumuz vardı bir tane ana kuponumuz olarak. Burada aldık. Çok rahat bir şekilde geldi tercihimiz. Aynı zamanda da futbol kuponumuzda 2,5 gol üstü, 2,5 gol üstü. Bunlar da çok rahat bir şekilde geldi. Ve devamında bunun ekran resmini buraya koyamadım. Maksimum 5 tane koyabiliyoruz diye. Bursaspor Gölcük maçında da dakika 3-5 yanlış bilmiyorsam o civarlardadır. Yani başladığında yasaldan 1.79 orandan 0-2 çifte şans aldık. Neden? Çünkü kupa maçı aynı zamanda Bursalı oyuncular diye Gölcük oyuncularına kadar, yani Gölcük oyuncularına göre daha az tecrübeli. Hep genç yaşta çünkü. Gölcük sporlu oyuncular daha tecrübeli. Ve ne dedim maçla ilgili? 75'ten sonra Bursa'nın daha çok ataklarını görürüz. Yani oyunu çevirme anlamında diye bir tane gol buldu. O da yetmedi onlara. Öyle de olmuştu. Çok güzel bir şekilde %100'le kapattık salıyı. Çarşamba gününe gelince, çarşamba gününe yine tek tek atış. Yani nokta tek atış, başka bir şey yok. Türk Telekom maçına 149.5 üst, Paris maçına da deplasman 5 artı 5.5 handikapla kazanır yönünde aldığımız bahisimizde günün ana kuponunu değerli dostlarımızla birlikte tamamladık. Buradan yorumlarını falan da okuyabilirsiniz. WhatsApp grubumuzdaki müsait olan üyelerimizin yaptığı yorumların hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Yani burada ne anlatmak istedim? Baba bak görüyorsun yani şu bültende normalde dolu dolu geçeriz değil mi? Her gün 8-10 canlı maç, işte ne bileyim kuponlar falan filan ama biz bile rutin şekilde gidiyoruz ki miktarları düşürerek gittiğimiz için burada değerli dostlar. Bu haftayı öyle geçireceğiz mecbur. Ama WhatsApp grubumuzda durmak yok baba. Yani ne yapıyoruz? Gün boyunca canlı maçlarımızı veriyoruz yine maçlar varsa eğer bültende. Yoksa bu şekilde maç önü kuponlarımızı veriyoruz. Genel anlamda anlatacak olursam gün boyunca canlı maçlar veriyoruz. Maç önü kuponlar veriyoruz. Aynı zamanda da neye ne kadar atacağınızı ben söylüyorum. Yani kasanızı ben yönetiyorum. Yani burada kuponu verdiğim zaman kupona ne kadar atacağınızı ben belirtiyorum değerli dostlar yüzde olarak. Senin 10.000 lira kasan var, benim 5.000, Mehmet'in 3.000. Ahmet'in de 1.000 lirası olsun, hadi 4 kişi olalım. Ben atıyorum %7 mi dedim? 10.000 liradan 700 lira atacaksın. %10 mu dedim? 10.000 liradan 1000 lira atacaksın gibi. Benim 5.000 liram varsa ben %10 dediysem 500 lira atacağım. Hem kasanızı yönetiyorum, hem canlı bahislerinizi veriyorum, hem de maç önü kuponlarınızı veriyorum. Burada da şunları söyleyeyim. Verdiğimiz bütün bahisler yasal sitelere göre verilmektedir. Onu belirteyim değerli dostlar. Yasal sitede olmayan karşılaşmaları vermiyoruz. Burada çok da güzel gidiyoruz. Geçtiğimiz ayı 1000 lira kasamızı 17.000 küsür lira seviyelerine çıkarmıştık. Bu ay hedefimiz daha yüksek. Çünkü çok güzel gidiyoruz. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Çok güzel gidiyoruz. Siz değerli dostlarımıza da bundan bahsedeyim. Eğer WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz, WhatsApp grubumuzla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz, ücret bilgisi almak isterseniz, Yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim kendi WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz değerli dostlar. Aynı zamanda şunu da altını çizelim. Ulaşamazsanız, linki bulamazsanız yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlıyorum oradan. Onun da bilgisini vereyim değerli dostlar. Bir önceki videomuza gösterdiğiniz ilgi alaka için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım karşılığını veririm siz değerli dostlarıma. Yine keyifli oynuyor olsa da. Şunu da hatırlatalım. WhatsApp grubumuzda öyle banko maç %100 kesin kazanç diye vaatlerimiz de yok değerli dostlar. Yani gel ev alacaksın, araba alacaksın, milyonlar kazanacaksın diye vaatlerimiz de yok. Onun altını çizelim. O zaman şöyle yapalım. Günün skor sorusuyla başlayalım. Hollanda kendi evinde Fransa'yı ağırlıyordu. Önemli bir karşılaşma. Siz değerli dostlarımdan bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazmanızı rica ediyorum. Ya da yorumlarınız varsa bu maçla ilgili yine yorumlarınızı bekliyorum. Geri dönüş yapacağım. İlk maçımıza başlayalım. Temsilcimiz Azerbaycan deplasmana, Estonya deplasmanına konuk oluyor. Önemli bir karşılaşma. Maçın hakemi Alman bir hakem. Benim genelde dikkat ettiğim bir hakem. Maalesef bir puanımız var. Yani 4 maç sonunda bir puanımız var bu arada. Şöyle ilk iki takım Belçika ile Avusturya 13 puan olmasaydı bir problem yoktu ama maalesef 13 puan olduğu için biraz formalite maçına çıkıyormuşuz gibi olacak buralarda. Ama yine de Azerbaycan'ımızı destekliyoruz. Umarım mağlubiyet almazlar en kötü diyorum. Yani ben burada yüksek bir orana gittim. 2.93 değerinde. Maç sonucu 0. Yatıyorsa da bizim bahisimiz Azerbaycan'ımız kazansın. Buradan da Can Azerbaycan'a selamlar. 2.93 orandan maç sonucu 0 diyorum değerli dostlar. Değerlendirmek isterseniz. Skor sorusunu sorduğumuz Hollanda-Fransa karşılaşmasına geçtiğimizde burada ev sahibi ekipte çok büyük eksikler var ki önemli de bir karşılaşma her iki takım için. Yani iki takım için de çok önemli bir karşılaşma. Zaten bunların normal hazırlık maçları bile olmuş olsa yine önemli. Fransa 5'te 5'te gidiyor. Mağlubiyetsiz gitmek isteyecektir. Yani galibiyet serilerine devam etmek isteyecektir. Hollanda 4 maçla 9 puanda. Aslında Hollanda bu maçı yendiği zaman, Fransa'yı biraz nasıl diyeyim, tetikleyecek yani. Hani sıkıştıracak. Çünkü bir maç eksik ya. İki maç var diyelim. İkisi de 5 puan 5 maçta Hollanda'nın bir eksik olan maçında kazandığını düşünelim. Aynı puanda olmuş olacak Hollanda kazanırsa. Ama Hollanda için çok önemli bir yer var şurada. Yunanistan alttan sıkıştırıyor. Biliyorsunuz ama Yunanistan, yani şunu unutmayalım, Hollanda'nın bir maçı eksik. Lakin buraya geldiğimiz zaman yani normalde bu iki takım da herhangi birine, yani ikisi de birbirine gol atar. Yani KG varları bekleriz bu maçta. Ama şöyle bir durum var. Abi eksikler de var. Yani Hollanda tarafında tamam Dumfries oynuyor. Simons tamam çok pozisyona giriyor. Donyell Malen iyi bir futbolcu gibi görünüyor. Yani çok ultra seviyede iyi değil bence ama yine de hani Fransa'yı biraz zorlayabilir. Ama Fransa'da da abi işte önemli oyuncular var baktığımızda kadrolarında. Griezmann formda bir Griezmann, Mbappe, Dembele çok formda değil ama bir şeyler yapabilir. Olivier Giroud var biliyorsunuz, Serie A'da haftanın kalecisi seçildi kendisi ama forvet oynuyor. Yani burada eksikleri olan Hollanda karşısında Fransa'nın en kötü bir yarıyı önde kapatacağını düşünüyorum. Normalde baktığım zaman bu maç böyle bana biraz 2'den 0 gibi kokuyor. Hani ilk yarıyı Fransa kazanır. İkinci yarıda Hollanda o işte yani nasıl diyeyim, oyuna sokacağı oyuncuların hamleleri önemli. Yani burada hocanın hamleleri çok önemli. Alacağı şeylerle bir maç sonu 0 görünüyor bana böyle ama ben burada deplasman yarı kazanır. 1.59 orandan oraya gittim değerli dostlar. Fransa'nın bu maçta minimum en kötü bir yarıyı, ya ilk yarı ya da ikinci yarıyı kazanacağını düşünüyorum. Bunu siz değerli dostlarıma iletiyorum. İzlanda ile Lüksemburg karşılaşması vardı değerli dostlar. Şimdi burada da şuna gidiyoruz. Tam tersine. Burayı hızlı geçeceğim. İzlanda cephesi bence Lüksemburg, yani tamam Lüksemburg fizik kondisyon açısından eyvallah. İzlanda eskisi kadar iyi değil. Lüksemburg biraz daha koşan bir takım. Ama kalite farkı var. Yani pas isabeti anlamında sıkıntı yaşayan bir takım Lüksemburg. Biz burada ev sahibi yarı kazanır dersek oranımız 1.41. Değerlendirmek isteyen dostlarımız alabilirler. Portekiz'de Slovakya karşılaşmasına geçelim. Önemli bir karşılaşma. Yani hani Ronaldo'muz biliyorsunuz oynuyor, hala devam ediyor. Bernardo Silva, Leao ön taraf üçlüyü saydım, daha ne diyeyim abi. Yani hani daha ben burada nasıl bir kadro söyleyeyim size. Bernardo Silva'lar, Leao baktığın zaman. Ama şöyle bir durum var. Bu maçı alacaksın abi, mecbursun. Çünkü senin şu anda oynadığın takım 13 puanlı ikinci sırada. Nasıl Lüksemburg'la İzlanda karşısındaki maç çok önemli. Sen burada al, ipi kopart, birinciliğini garantile devam et dersin. Tabii skor da o yönde. Zaten oranlar da o yönde. Ama biz ikinci yarı sonucu bir dersek, maçın ikinci yarısını Portekiz kazanır dersek burada ne olur baba? 1.41'lik oran almış oluruz. Yükselmiş de olabilir, 1.44'lere çıkmış olabilir. Ben yayına girmeden onu söyleyeyim değerli dostlar. Bugünü bitirdik. Hemen yarından bir tane maçımı düz verip geçeceğim. Macaristan-Sırbistan karşılaşması vardı. Değerlendirmek isteyen dostlarımız maç sonucu 0 diyorum ben 3-0-1 orandan. Şimdi cumartesi gününe neden video çekmiyorum onu söyleyeyim değerli dostlar. Çok favori ağırlıklı gidersek sıkıntı yaratabilecek bir gün gibi durabiliyor. Yani kadroları görmeden bahis almak biraz canımızı yakabilir. Cumartesi günü maçları için konuşuyorum. Lakin şunu söyleyeyim, canlılarına falan yine WhatsApp grubumuza gideceğiz. Bu videomuza minimum 300 beğeni gelirse söz verelim hadi. Cuma günü gelirse maçlar başlamadan önce Cuma gününe canlı bahislerimizi ya da bütün her şeyimizi herkes açı Telegram grubumuzdan verin. Cuma günü yine gelip cumartesi maçlarına yetişirse cumartesi maçlarına verelim. Öyle yapalım. Cuma günü Euroleague var basketbolda, onu söyleyeyim.
Cumartesi günü Türkiye, İspanya, Fransa, İtalya basketbolları var. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Onları da yine beğeniler gelirse açık Telegram grubumuza değerlendiririz. Gelmezse de WhatsApp grubumuza değerlendiririz. WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz dediğim gibi değerli dostlar şeye geliyorsunuz. <clears throat> Yorumlar kısmına sabitlenmiş yorumlarda benim kendi WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Bunun da altını çizeyim. Ola ki linki bulamazsanız yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlarım. Eylül ayını, yani bir önceki ayı bir ayda 1000 lira kasamızı 17.110 Türk Lirası yapmıştık. O seviyelere getirmiştik. Kasa yönetiminde biz yapıyoruz. Hangi maça ne kadar atacağınıza kadar biz söylüyoruz. Bahislerinizi de veriyoruz. Ben veriyorum. Benden başka kimse bahis vermiyor. Onun da altını çizeyim. Bu şekilde ilerliyoruz değerli dostlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.